Zihinsel dağınıklıkla nasıl başa çıkmalıyız? Evet arkadaşlar, günümüz dünyasında gerçekten o zihinsel dağınıklığı, ya şu anda ne hissettiğimi bilmiyorum, ne düşündüğümü bilmiyorum, sürekli bir şeyler düşünüyorum ve gün sonunda o kadar yorulmuş hissediyorum ki dediğiniz dönemler oluyor, anlar oluyor. Bunun en temel sebeplerinden biri ise günümüz dünyası çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Sosyal medya, internetin gücü, hayat koşturmacası. İnanın dışarıda şöyle insanlara sakince bir bakın. Herkesin bir koşturmacası var. Herkesin yetişmeye çalıştığı bir yer var. Bu yüzden ister istemez bu kadar hızın arttığı bir dönemde zihinsel olarak kafa karışıklığı yaşıyor olmamız çok normal bir durum. Fakat biz bunun normal olduğunu fark edemediğimizde, kotamızın artık dolduğunu idrak edemediğimizde nasıl durumlarla karşılaşıyoruz biliyor musunuz? Aşırı öfkeli oluyoruz. Böyle sanki pimi çekilmiş bir bomba gibi her an patlamaya hazır, her an sudan sebepten biriyle tartışabilirmişim kıvamına gelebiliyoruz. Ya da çok çabuk sıkılmaya başlıyoruz, bulunduğumuz andan keyif almamaya başlıyoruz. Eve gitmek istiyoruz hemen, aslında dışarı çıkmak için can atmak istiyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktığımızda da eve gitmek için dört gözle o gideceğimiz anı bekliyoruz. Ya da sürekli eve yorgun geliyoruz. Yorulduğumuzda da ne yapacağımızı bilemiyoruz. En iyisi ben uyuyayım diyerek sorunlarımızdan kaçıyoruz, duygularımızdan kaçıyoruz. İkili ilişkilerde fazla tahammül gösteriyoruz. Ve ne yazık ki fazla tahammül gösterdiğimiz her şeye karşı da o öfkemiz kat ve kat artıyor. Artık sabrımız tükenmeye başlıyor ve yine kendi iç dünyamızda o savaşa başlıyoruz. Yani bu öyle bir silsile ki gerçekten zihnimizin ne istediğini anlayamadığımızda, idrak edemediğimizde ne yazık ki hem önce kendimizi sonra da çevremizdeki insanlara o sıkıntıyı, stresi, kaosu, kafa karışıklığını yansıtabiliyoruz. Bugün burada anlatmak istediğim şey şu. Bu kadar gerildiğinizi hissettiğinizde, okuduğunuz kitabı bile anlayamayacağınız bir noktaya geldiğinizde, çünkü bazen çevremdeki insanlardan veya danışanlarımdan da duyuyorum. Ya Tuba Hanım, kitabı elime alıyorum, o sayfayı okuyorum, bir bakıyorum hiç anlamamışım. Tekrar başa sarıyorum, tekrar okuyorum, tekrar anlamamışım. Defalarca sayfayı okuyorum, en sonunda öfkeleniyorum, sinirleniyorum ve o kitabın kapağını kapatıyorum, kenara koyuyorum. İşte arkadaşlar, Zihnimiz o kadar dolu ki ne yaparsak yapalım o anın içerisinde olamıyoruz. Aslında bu tarz durumları yaşadığımızda zihnimizin bize söylemek istediği tek bir şey var. Yalnız kalmaya ihtiyacın var. Neden? Çünkü konunun başında da sizlerle paylaştım ya. O kadar koşturmalı bir hayat içerisindeyiz ki sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyor olmak, sürekli insanlarla iletişim kuruyor olmak, sürekli ve sürekli anda kalamamak, sürekli bir sonraki yapacağımız şeye odaklanmak, işte o süreklilik hali bizim zihnimizi allak bullak ediyor ve ne yazık ki neye ihtiyacımız olduğunu bile anlayamadığımız, kavrayamadığımız bir noktaya geliyoruz. Yalnız kalıyor olmak bizim zihnimizi depolama biçimimiz, şarj etme biçimimiz. İhtiyacımız olan şey tercihli bir yalnızlık. Şunun altını çizmek isterim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var derken kesinlikle artık sosyalleşmeyeceksin, insanlarla iletişim kurmayacaksın, evden dışarı çıkmayacaksın demek değil. Yalnız kalmaya ihtiyacım var demek eşittir kendimle ilişki kurmaya ihtiyacım var, kendimi anlamaya ihtiyacım var deme biçimidir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Günlük tutarak başlayabilirsiniz. Günlük tutmak, duygu ve düşüncelerimizin farkında olmak, bilinçli bir şekilde idrak etmek ve kendi kendimize yaptığımız bir ototerapi yöntemidir. Bu yüzden bunu ben sizlere öneririm. Kendim de yapıyorum. Bunun gerçekten keyifli bir şekilde karşılığını alıyorum. Danışanlarıma da hatta bu tarz ödevler veriyorum. İnsanın kendinin, duygularının, düşüncelerinin farkında oluyor olması önemli bir özellik, önemli bir duruş, güçlü bir tavır ve tutum. Bu yüzden günlük tutuyor olmak size kendinizi iyi hissettirecek. En azından kafanızın karıştığı dönemlerde yavaş yavaş zihninizdeki her şeyi sıraya koymuş olacaksınız. Yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunda dingin yürüyüşler yapmanızı öneririm. Orman içerisinde olmalı veya deniz kenarında veya bir park içerisinde, yani doğanın içerisinde olmalı ki doğa insanı besleyen bir şeydir. Doğanın insanı sakinleştiren, huzur veren, dinginleştiren, insana kendini iyi hissettiren bir noktası vardır. O yüzden doğanın içerisinde oluyor olmak bize tekrar umut etmeyi, gerçekten bir şeyi istersek yapabileceğimizi, gerçekten hayatın devam ettiğini gösteren en önemli unsurlardan biridir. Çünkü doğada bolluk ve bereketlik vardır. İnsan da o doğaya temas ettiğinde çimene, toprağa, çiçeğe, ağaca, inanın özümüzdeki o en derin duygulara inmiş oluyoruz.
Nedir bu? İnsanoğlu yaşadığı müddetçe umut her zaman vardır. Doğa da bize umudu hatırlatır ve bilinçli farkındalığımızı da arttırır. Bu ne demek? Telefonunuzla ilgilenmeyin ya da çevrenizdeki insanlarla ilgilenmeyin. Bilinçli farkındalık demek gözünüzü kapatmak, derin bir nefes almak ve yavaş yavaş o nefesi vermek. Çevrenizdeki her şeye dikkatli bir şekilde bakıyor olmak. Çocuk parklarında da vakit geçirebilirsiniz. Çocuklar bize hayatı, neşeyi, pes etmemeyi, huzuru hatırlatır. Bu noktada da o çocuk parkında bulunuyor olmak içimizdeki o böyle ölmüş gibi hissettiğimiz duyguların yeşermesine sebep olur. Bu yüzden doğada bulunmak ve çocuk parklarında bulunmak bize kendimizi hatırlatacak, benliğimize temas edebileceğimiz en kilit noktalardan biridir. Bu noktada sevgili dostlar, doğayla vakit geçirdiğinizde, aslında doğanın içerisinde var olduğunuzda kendinize temas etmeyi öğrenmiş olacaksınız. Ve inanın çok bunalmış, çok sıkışmış, çok kafa karışıklığı yaşadığınız bir dönemdeyseniz bedeninizin ve zihninizin size bangır bangır söylediği tek bir cümle var. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yalnız kal ki kendine şefkat gösterebil. Demek ki dışarıya çok fazla şefkat göstermişiz, kendimizi unutmuşuz. Kendimizi unutursak bu dünya bizim için dönmez. O yüzden önce ben sonra diğerleri diyerek yol aldığımız bir yaşam olmalı. Bunu da sizlere hatırlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için size yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.